Arkadaşlar merhaba. TOKİ'den daire almak isteyen ve başvurusunu yapıp kura sonuçlarını bekleyenlerin sosyal medyada çıkan haberler nedeniyle kafasının karışık olduğunu biliyorum. Bu videonun birinci bölümünde, TOKİ'den 13.872 dolara 2+1 daireyi nasıl aldığımı göstereceğim. Videonun ikinci bölümünde ise, TÜFE zamları ilave edilerek, yıl yıl, ay ay kaç lira taksit ödeyeceğiz, aldığımız daire bize 20 yıl sonra kaç liraya mal olacak şeklindeki bilgileri bulabilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyin. Söz veriyorum çok faydasını göreceksiniz. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. 2016 yılında TOKİ'den 83.000 liraya 2+1 daire aldım. 8.300 lira peşinat ödedim. 2016 yılı Ocak ayında dolar 3 lira 5 kuruş idi. Peşinat olarak 2721 dolar ödemiş oldum. 2016 yılı ilk 6 ayında 405 lira taksit ödedim. Ödemiş olduğum aylık taksiti o günkü dolar kuruna böldüm. Ödediğim peşinat ve 6 ayda ödediğim taksitlerin dolar bazında değeri böylece 3554 dolar oldu. 2016 yılı, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında ödediğim taksit miktarı 431 lira oldu. Tüm ödediğim peşinat ve taksitleri topladığımda ödediğim tutar, 4380 dolara yükseldi. 2017 yılından başlayarak 2022 yılına kadar aylık taksitler ne kadar olmuş, dolar kuru kaç lira olmuş, ödediğimiz taksitler kaç dolara denk gelmiş? Bu bilgileri videomda tek tek yazdım. Buraları tek tek anlatmadan 2022 yılına gelelim isterseniz. Aynı hesaplamayı 2017 yılından başlayarak 2022 Temmuz ayına kadar hesapladığımızda ise 10.446 dolar ödemiş oldum. 2022 yılı Temmuz ayına geldiğimizde ise ödediğim taksit 824 lira oldu. Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında 824 lira taksit ödemeye devam ettim. Dolar bazında ödemiş olduğum toplam para, peşinat dahil 10.628 dolar olmuştu. Ekim ayında ise, TOKİ bu yıl borcunu peşin ödeyip tapusunu hemen almak isteyen konut ve iş yeri alıcıları için %25 oranında indirim kampanyası başlattı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, New York dönüşü verdi müjdeyi. TOKİ'den ev alıp borcu devam eden kişilere indirim uygulanacak.
TOKİ'den ev veya iş yeri alıp da geri ödemesi devam eden vatandaşlarımız için %25 peşin ödeme indirimi kampanyası başlatıyoruz. Borcun tamamını kapatamayacak olanlarsa bakiyesinin %25'inden az olmamak şartıyla yapabildikleri kadar ödemeye %25 indirim alabilecek.
Ülkemizi de yakından ilgilendiren.
Erdoğan söz konusu indirimin 2021 yılı Haziran sonuna kadar başlamış taksitler için uygulanacağını belirtti.
Arkadaşlar, hemen Halkbank'a gittim. Ben kaç lira ödersem tapumu alabilirim dedim. Bana 58.127 lira ödersem tapumu hemen alabileceğim söylendi. Bu parayı hemen ödedim. Bugün ödediğim 58.127 lira da, bugünkü dolar kuru üzerinden 3.115 dolar ediyordu. Banka parayı aldıktan sonra aynı gün beni tapu dairesine gönderdi. Tapu masrafı olarak da 129 dolar ödedim. 2016 yılından 2022 Ekim ayına kadar ödediğim para olan 10.628 doların üzerine 3.115 doları ve tapu masrafı olan 129 doları topladığımda toplamda bugüne kadar 13.872 dolar ödeyerek, TOKİ'den 2+1 dairenin tapusunu almış oldum. Emlak sitelerindeki daire fiyatlarına baktığımda ise, TOKİ'den almış olduğum dairenin 800 ila 850 bin lira yaptığını görebilirsiniz. Bu da 40 ila 45 bin dolara denk geliyor. TOKİ'den 13.872 dolara aldığım 2+1 dairemi şu anda satsam en az 43 bin dolar ediyor. Bu nedenle TOKİ'den ev alan, ödemeler hep artıyor, borç her ay yükseliyor, bu para ödenemez diyenlere bu video faydalı olmuştur diye düşünüyorum.
608 bin liraya ev aldık. 60.800 lira peşinat verdiğimiz zaman borcumuz 547 bin lira kalır. Bu 547.200 lirayı 240 ay vadeye böldüğümüz zaman ödeyeceğimiz taksit 2280 lira olur. Arkadaşlar 2280 lira taksidimizi 6 ay ödediğimiz zaman 13.680 lira taksit ödemiş olacağız 6 ayda. Bu 13.680 lira ödediğimiz parayı borcumuz olan 547.200 liradan düştüğümüz zaman borcumuz 533.520 liraya düşer. Ama burada ince bir hesap var. Kalan borcumuz olan 533.520 liraya devletin açıkladığı TÜFE oranını eklememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? 533.520 lira borcumuzun %5 TÜFE zammını hesapladığımız zaman bu zam 26.676 lira olur. Kalan borcumuz olan 533.520 liraya 26.676 lira eklediğimiz zaman güncel borcumuz 560.196 lira olur. 6 ayda 13.680 lira ödediğimiz halde borcumuz 547.200 liradan 560.196 liraya çıktı. Bu ne demek? TOKİ'den ev aldığımız zaman ilk 7, 8, 10 yıl 6 aylık taksitlerimizi ödediğimiz halde borcumuzun yükseldiğini göreceğiz. Önümüzdeki dönemde 234 aya böldüğümüz zaman önümüzdeki ayın taksidi olan 2394 lirayı bulmuş oluruz. Bundan sakın korkmayın arkadaşlar. Bu bir matematik hesabıdır. 20 yılın sonunda borcunuz otomatik olarak bitecek.
Bu TÜFE oranları gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bunu hiç yabana atmayın. Çok basit bir örnek vereyim. 6 ayda bir TOKİ taksitlerine %5 zam yapılırsa alacağınız dairenin fiyatı 1.652.000 lira olacak. TÜFE zammı %10 olursa bu zam, yani alacağınız dairenin fiyatı 6.052.000 lira olacak. TÜFE zammının %15 olduğunu düşünürsekse aldığınız daire 24.377.000 lira olacak.